Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kutay'a şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Sonra sizinle konuşacağımız bazı şeyler var ama önce oğlumu bir doyurayım. Tereyağı eridi. Şimdi yumurtayı koyuyorum. Sucukları da koydum. Şöyle yumurtaya biraz gömebilirim. En sonunda kaşar. Yine kaşarları da şöyle hafifçe bastırıyorum ki daha çabuk erimeye başlasın. Tam anlamıyla erimesine zaten gerek yok.
Anne, işte Google'dan bakıp yaptıklarım bu.
Efendim bebeğim. Ay çok güzel olmuş. Sen mi çizdin onları da?
Evet.
Çok güzel olmuş. Kameradan kocaman görünüyor ama aslında <laughs> küçük tabağa koydum. Kahvaltılıkta sadece bunları istedi. Yanına da bir dilim ekmekle, ılık bir çayla afiyet olsun sana.
Bana.
Oğlum karnını doyurdu. Ben de mutfağa geldim. Mutfak toparlanacak, beni bekliyor. Kahvaltı bulaşığı, dün gecenin sahur bulaşığı duruyor. Çünkü önce bulaşık makinesini boşaltmam lazım. Sonra o bulaşıkları koyarım. Sizinle konuşacaklarım var tabii ki. Toplulukta gören arkadaşlar biliyorlardır. Salı günü video yüklememiştim. Çünkü Ramazan'ın ilk iftar gününü çektiğim videoda söylemiştim. Kutay'ın kulağının içinde sıvı birikmesi olduğunu, birçok doktora gittik, fikir aldık falan. En sonunda tedaviye karar verdik. Yani daha doğrusu tüp takılmasına karar verdik. Çünkü işitme kaybıyla karşı karşıya kalacak, Allah'ım yaşatmasın. Bugün günlerden salı bu arada. Dün Kutay operasyon geçirdi. Pazar günü de bu operasyon olmadan önce gerekli tetkikler yapıldı. İşte kan alındı, film çekildi vesaire. O işleri hallettik. Pazartesi saat 7 gibi de hastanede olun dediler. Hastanede olduk. Yatışı yapıldı Kutay'ın. İşte damar yolu vesaire açtılar. Kulağının içine her ikisine de tüp takıldı. Ve geniz etinde birçok doktor söylemişti. Büyüme olduğu için o geniz etinin de alınması lazım. Öbür türlü taktığımız tüpün pek faydası olmayacak o geniz etini almazsak dediler. Kutay o yüzden hem kulak içinden tedavi oldu, operasyon geçirdi. Hem de geniz eti alındı. Yaklaşık 1,5 saat falan sürdü ameliyathaneye alınması ve uyandıktan sonra odaya gelmesi. Narkoz verdiler tabii ki ve o ameliyathaneye girerken ki hissettiğim duyguları bilemezsiniz. Tabii ki Allah beterinden korusun ama yine de bir anne olarak böyle içiniz Çok acıyor yani o şekilde görünce. Çıktıktan sonra böyle tepki veriyordu falan ama pek konuşmaya mecali yoktu. O narkozun etkisi tam geçmediği için. 4 saat sonra su ve işte dondurma vereceğiz dedi geniz etini de aldıklarından dolayı. Narkozun etkisi geçtikten sonra da konuşmaya başladı. Bir ağrısının olmadığını söyledi ama yavaş yavaş herhalde o ağrı kesicinin etkisi geçtikçe boğazım acımaya başladı dedi falan. Normalde tüp takıldıktan sonra bir 4-5 saat gözetimde tutup geri gönderiyorlarmış. O hastanenin dediğini söylüyorum. Ya belki her hastane ve her doktor bu şekilde değildir, bilmiyorum. Ama geniz eti de alındığı için ateş problemi olacağı için biraz daha gözlem altında kalsın deyip bizi saat 9 gibi, akşam 9 gibi çıkardılar hastaneden. Çok şükür herhangi bir ateşi olmadı. O yüzden taburcu olduk ve evimize geldik. Geniz eti de alındığı için bazı yiyecekler yasaklandı. Boğazını acıtacak şekilde yiyeceklerden uzak dursun. Tüple ilgili de bir 6 ayla 1 sene arası kalabilir duruma göre dedi. 6 ayda bir bakacağız. Ama bu süreçte denizdir, havuzdur, kulağında tüp olduğu sürece uzak dursun, girmemeye çalışsın dedi. Dediğim gibi bu bize söylenilen. Herhangi bir darbe aldığında şu ara sıkıntı olabileceği için bir 10 günlük rapor yazayım ben, okula gitmesin dedi. Çocuk bunlar sonuçta birbirlerine itip kakabilirler, herhangi bir sorun oluşturmasın sıcağı sıcağına çünkü şu anda dedi. Öğretmenin zaten Kutay'ın kulakla ilgili bu sürecinden elbette bilgisi vardı. Daha önceki haftalarda da konuşmuştuk. Dün yine öğretmeniyle görüştük. Kutay'ı aradı. Hatta ameliyat bitti mi falan diye aradı. Kutay'a ses kaydı falan gönderdi. Kutay kendini toplayınca öğretmenine ses kaydı gönderdi. Kutay öğretmenine fotoğraf göndermek istedi. Anne böyle resmimi çeker misin dedi. Daha ameliyata gitmedi ama önlüğünü giymişti. Oyun gibi geldi o kıyafet falan Kutay'a. Öyle fotoğrafını gönderdi öğretmen. İletişimde oldular yani. Sağ olsun öğretmen de kendini toparladıktan sonra hani geri kalmaması için WhatsApp'tan zaten ben göndereceğim. Ödevleri olur, işte o gün okulda hangi dersten ne yazdığımızı ben yine yollarım dedi. Kendini iyi hissettiği süreçte yaptırırsınız. Yapamazsa da sorun değil, o arayı kapatırız dedi. Şu anda da Kutay birazcık uzanıyor. Ağrı kesici verdim. Çünkü çorba da içse, su da içse boğazım biraz acıyor dedi. Doktor da dedi ki yani birkaç gün böyle ağrım var dediği zamanlar ağrı kesici verin dedi. Bir 10 gün sonra hem geniz eti hem de kulağındaki tüpün kontrolü yapılacak. Tekrardan bir işitme testine girilecek. Bakalım inşallah ameliyat güzel sonuçlanmıştır. Kontrolde de bundan daha emin oluruz. Şimdilik dediğim gibi güzel. Tabii ki ilk ameliyat falan deyince bir ebeveyn olarak gözünüzde büyütüyorsunuz, korkuyorsunuz. Narkoz alacak sonuçta, daha küçücük beden diyorsunuz falan. Ama çok şükür bugünü de atlattık Allah'ın izniyle. Allah'ım herkese şifa versin, dermansız dert vermesin inşallah. Yavaştan artık kalkayım, işlerime koyulayım.
Makinem boşaltılacak, çamaşırım katlanacak. Salonla mutfağa bir süpürge tutayım. Kutay'ın çorbasını yapayım. Mercimek çorbasını daha yakın zamanda yaptım ama malum Kutay çok seviyor çorbayı, biliyorsunuz. Böyle bir dönemde de sorun değil. Yeniden yaparım. En güzel içtiği çorba. Akşama ne yaparım hiç karar veremedim yemek olarak. Bakalım iftara ne hazırlayacağız. Beraber görmüş oluruz ilerleyen saatlerde zaten. Rutin işlerimi yaptıktan sonra birazcık dinlendim. Çünkü eğil kalk yaptıktan sonra oldu herhalde. Bir başım döner gibi oldu. Dinleneyim dedim. O ara Derin geldi okuldan. Bir şeyler hazırlayayım anneciğim hemen sana dedim. Anne hiç aç değilim. Son teneffüste de arkadaşlarla bisküvi, kraker falan aldık dedi. Beraber yedik. O yüzden aç hissetmiyorum kendimi dedi. Ispanak yemeği yapmaya karar verdim. Pirinçli. Ispanağı da içeri geçmeden yıkarım. O süzüle durur. Sonra giderim çamaşırlarımı katlarım. Şimdi Derin ödevinin başında. Kutay da kendi yatağına uzandı. Ablası çalışma masasında çalıştığı için o da onun yanında olmak istedi. Sessizce yatıyor. Elinde de bir tane oyuncak var. Ara ara onu oynuyor. Robottan araba, arabadan robota dönüşen oyuncaklar var ya.
Onu oynuyor. Çorba olur, ıspanak yemeği olur. Yanına bir makarna yapayım mı yapmayayım mı ona bir karar veremedim. Soğan, patates, sarımsak, biraz sıvı yağ ve tereyağıyla güzelce kavuracağım. Sonra içerisine çok azıcık salça. Zaten bunun tarifini birçok kez verdim. Zaten artık beni izleyen herkes de biliyordur. Bunları kavuracağım. Salçayı ekleyeceğim. Çok azıcık baharat, tuz. En sonunda kırmızı mercimek ve su. Piştikten sonra da blenderdan çekeceğiz. Bu kadar. Blenderdan da çektim çorbamı. Bir iki tık daha kaynasın dedim. Altını öyle kapatacağım. Evet, şimdi kapatabilirim. Burada da ıspanağımı güzelce doğradım. Birkaç su güzelce yıkadım. Tertemiz oldu. Bu burada beklesin pişirene kadar. Bir kısmını yumurtalı yapacağım. Emrah o şekilde istedi. Geri kalanına da pirinçli yemeğini yapacağım. Çocuklar şimdi muz istedi. Onlara hemen muz doğrayayım. Hava da bugün bozuk. Bir de benim mutfak normalde de böyle çok aydınlık olmuyor. Ben genelde kameranın ışık ayarıyla oynuyorum. Biraz daha aydınlık görünsün diye. Ama bugün artı bir hava bozuk. Ara ara yağmur yağıyor falan. Hava kapalı yani. Tamamdır. Çamaşırı buraya getirdim. Sepette dedim burada katlayayım. Olmadı bir yandan da bir şey açar izlerim dedim. Çamaşırı katladıktan sonra da birazcık uzanıp dinleneceğim. Bir saat sonra da ıspanak yemeğimi yapmaya başlarım. Çorba vereyim dedim çocuklara. İkisi de istemedi. Muz da tuttu herhalde onları. O yüzden yemeğin vakitli pişmesi iyi olur. Mutfağa ıspanak yemeğini yapmaya geldim. Çamaşırlarımı katladım. Onları da yerine yerleştirdim. Sonra uzandım. Anneme babamı bir görüntülü arayayım dedim. Onlarla görüntülü konuştuk çocuklarla beraber. Soğanı yağda kavurdum. Sonra havuç rendeledim içerisine. Birazcık da bu şekilde kavuracağım. Sarımsağımı da çıkardım. Onu da bir soyayım. Bizim evde salçalı yemekler biraz bol salçalı seviliyor. O yüzden fazla bulabilirsiniz belki. Sarımsağı da hemen atayım da içine beraber kavrulsun. 4 diş sarımsak kullanacağım. Çok yakışıyor bence ıspanak yemeğine sarımsak. Şimdi baharatlarını koyuyorum. Tuz, pul biber, çok az da karabiber koyacağım. Ispanağın bir kısmını buraya ekleyeceğim. Dediğim gibi bir kısmını da yumurtalı yapacağım.
Tamam. Bu kadar da Emrah için yeterli zaten. Ben de çünkü yemeğini yiyeceğim. Çocuklar da yemeğini seviyor. Birazcık kapağını kapatayım. Ispanak bir insin. Sonra pirincini de ekleyeceğim. Son anda da bir üzüm hoşafı yapayım dedim. Kuru meyvelerle yapılana hoşaf deniyordu galiba. Yoksa kompostu mu? Hoşaf diye aklımda ama hep ben karıştırıyorum kompostu hoşaf <laughs> ayrımını. Bizim evde bol pirinçli seviliyor, söylemişimdir. Bu su yeterli, yetmezse olmadı biraz daha sıcak su ekleriz ama zaten böyle çok sulu sevmiyoruz ıspanak yemeğini de. Bu pişe dursun, bu kaynaya dursun. Makarna yapmaktan da vazgeçtim. Emrah zaten yumurtalı ıspanak olunca yanına bir şey aramıyor. Çorba var zaten önden. Çocuklar da ıspanak yemeğini yanına yoğurt ya da cacık sever. O şekilde yiyorlar. Başka bir şey aramazlar. Yine onlara da çorba var zaten. Menümü hazırladım. Burada pirinçli, havuçlu ıspanak yemeğim, mercimek çorbası ve kuru üzüm hoşafı. Ocaktan almadan bir 10 dakika önce falan da birazcık içine limon sıktım. İsterseniz bir dilim limonu atıp öylece de kaynatabilirsiniz. Emrah'da dediğim gibi yumurtalı ıspanak yapacağım. Allah bereket versin. Şimdi çocukların yemeklerini tabaklarına koyayım. Onlar soğuya dursun çünkü hepsi bayağı sıcak gördüğünüz gibi. Çorba biraz ılık olmuştur. İftara belli dakika var. Ben de hemen geleyim bir kek çırpayım dedim. Kakao çok az kullandım. Çikolata sos var ya toz haline, ondan koydum. Böyle yapayım bugün de keki dedim. Çocuklara çeşit olur. Abur cubur aradıkları zaman bazı zamanlar evde kurabiyedir, kektir falan olunca bunları daha çok tercih ediyorlar. Hem de kutayabiliyorsunuz. Abur cubur bir süre yasak. Geniz eti alındığından dolayı. Yumuşak yumuşak kek yer. Hem de çayımızın yanına bizim de tatlı niyetine kekimiz olur. Bugün çay yapasım var. Yine iftardan sonra içeriz. Sonra bunu fırına vereceğim.
Kekimi de yaptım. Daha doğrusu fırından çıkaralı epey oldu. Şöyle yumuşacık bir kek oldu gördüğünüz gibi. Bunu şimdi dilimleyeyim. Çayımı da demledim. Diğer bıçaklar makinenin içinde. Ben de bu küçük meyve bıçağıyla yapayım dedim. Çocuklar istediler. Onlara dilimleyeyim tabaklarına. Çocuklar da yattı biraz önce. Şimdi Emrah'la American Horror Story mi ne var ya diyemiyorum da o diziye devam ediyoruz. 3. sezonu daha bitirmedik. Onu izleyeceğiz. Sahur zamanı. Şöyle buzlukta kalem böreğim vardı. Ondan çıkardım. Onu kızartayım dedim. Ben de ne izliyor idim? Şöyle göstereyim. <laughs> You'nun yeni sezonu çıkmış. Onun ikinci kısmına geçtim. Bugün aşırı uykum geldi. Size anlatamam. O yüzden biraz daha erken yiyip yatacağım. Kalan böreği de zaten bir kaba koyarım. Emrah da kalktığında yer. Bir de bana yumurta haşlar mısın dedi. Kabuğunu soyma öyle bırak. Olur dedim. Bilmeyenler için Emrah ezana yakın kalkmayı tercih ediyor sahura. Ben de uyursam uyanamam. Yani uyanırsam da yiyemem. Benim için çok zor oluyor uyu uyan işi. O yüzden yiyip yatıyorum. Karnım da pek aç değil de yine de bir şeyler atıştırayım diye yiyeceğim. Üşüdüğüm için sabahlığı giymiştim ama ocak başında bir şey yapınca ya da fırın falan çalışınca mutfak daha sıcak oluyor. O yüzden çıkardım. Şöyle yanlarını da kızartayım.
Tamam. Şöyle böreklerimiz hazır. 2 tane alacağım. Dediğim gibi zaten kendim pek aç hissetmiyorum. Roka. Çok severim ben roka, tere, kuzu kulağı, o tarz şeyler yemeyi. Yanına da başka bir şey almayacağım. Yeterli bunlar benim için. Hemen yumurtayı da koyayım, o da haşlansın. Şunu çıkardım bir tane için ama diğerini çıkarırken kesin ses yaparım. <laughs> O yüzden bir tane yumurtayı bunu da haşlayayım. Emrah için. Bugün sahurumu da böyle hem dizi izleyeceğim hem yiyeceğim. O şekilde yapacağım. Kulaklığımı takayım. Sahurumu da yaptım çok şükür. Dizinin bir 15-16 mı? 17 dakikası kalmış. 17 dakikayı da izlerim. Sonra artık dişimi fırçalarım. Kutay'ın tekrardan bir ateşini ölçerim ki zaten belli aralıklarla yine de gidip gelip ateşine bakıyorum, ne olur ne olmaz. Sonra da artık yatarım. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Bugün nasıl bir video çıktı bilmiyorum ama inşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Geçmiş olsun dilekleriniz için de şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.